Saldırıya karşı omuz omuza. Saldırıya karşı omuz omuza.
Değerli basın emekçileri ve sevgili canlar. Çıkıyor mu? Değerli basın emekçileri ve sevgili canlar. Öncelikle şunu belirtelim, belirtelim ki canlarımıza, cemevlerimize, kurumlarımıza saldıranlar, bu saldırıları planlayıp yönetenler bilsinler ki biz demokrasi, özgürlük ve eşitlik mücadelesinden korkmayacağız, kopmayacağız. Çünkü biz baskıya, zorbalığa ve her türlü şiddete, politikalarına boyun eğmeyeceğiz. Savaş çığırtaklarına, çığırtkanlığına ve her türlü çatışma diline karşı barışın ve kardeşliğin saflarında yer alar, alırız. Biz Aleviler tarih boyunca her türlü provokatör tertibinin karşısında ve bize yönelik her saldırıya rağmen yetmiş, yetmiş iki bir, e, yetmiş iki bir millete nazarda bakmaya devam ettik.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Hakları kendi içinde
tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Hakları kendi içinde kutuplaştıran, ötekileştiren, çatıştıran, gerilimden ve şiddetten beslenen politikaların karşısında durduk ve durmaya devam edeceğiz. Ülkemizi kana bulamak için tetikçileri ve güdümlü katilleri kullanan derin devlet güçlerini Koçgiri, Dersim, Maraş, Çorum, Sivas, Gazi, Gezi, on Ekim'den ve Suruç'tan ve onlarca benzer katliamdan biliyoruz. Aleviler olarak eşit yurttaşlık mücadelesi verirken çok iyi biliyoruz ki bu ülkede yaşanan haklar, inançlar ve kimlikler özgür olmadan biz de asla özgür olmayacağız. Bu nedenle dost ve müsait kurumlarla ilerici, aydın, demokrat ve devrimci güçlerle birlikte omuz omuza bir mücadele, mücadeleye inanıyoruz. Bu saldırıların asıl amacının ülkede kaos ve çatışma ortamını yaratmak olduğunu bilincindeyiz. iki bin yirmi üç genel seçimleri öncesi kaostan ve çatışmadan beslenmek isteyen karanlık güçlerin harekete geçmesine zemin hazırlayan devletin ve A K P hükümetinin şiddet dilinin farkındayız. Bu saldırıların daha büyük ve acı bir sonucu varması için başta demokrasi güçleri olmak üzere herkese görev düşmektedir.
Halkımızı kurumlarına ve cümle, e, cemevlerine sahip çıkmaya ve provokasyona, provokasyona karşı uyanık olmaya çağırıyoruz.
Alevilik haktır, engellenemez.
Alevilik haktır, engellenemez. Alevilik haktır, engellenemez.
Bu vesileyle hükümeti açıktan uyarıyor ve göreve çağırıyoruz. Bu saldırılardan arka planı örgütleyici ve azmettirici derhal açığa çıkarılsın. Aksi takdirde zan altında kalmaktan kurtulamazsınız. Kınama ve geçmiş olsun ile geçiştirerek bir durum değildir. İçişleri Bakanlığı daha birkaç gün önce yayınladığı genelgede cemevlerine yakın olacaklarını, hoş bırakmayacaklarını, boş bırakmayacaklarını ilan etmişken daha Muharrem, e, Muharrem'in birinci gününden bu olayların olması bizim açımızdan düşündürücüdür. Biz Aleviler dili, dini, inci, e, inancı, ırkı, mezhebi ve cinsiyeti ne olursa olsun herkesin eşit ve özgür bireyler olarak yaşayabildiği, kimsenin kimliğinden dolayı ötekileştirilmediği, katledilmediği demokratik bir cumhuriyet, bir arada kardeşçe yaşamı savunuyoruz. Biz Aleviler olarak diyoruz ki bozuk düzende sağlam çark olmaz. Bu adaletsiz düzeni hep birlikte değiştireceğiz. Haklar, inançlar ve kimlikler olarak omuz omuza vererek demokrasi ve eşit yurttaşlık haklarımızı birlikte kazanacağız. Sevgili canlar, cemevleri milyonlarca Alevinin ibadethanesidir. Orada hiç kimseye makamı, dili, dini, rengi sorulmaz. Cemevlerine saldırmak aslında Anadolu halklarının hoşgörüsünü ve bin yıllık komşuluğu, komşuluğuna saldırmaktır. Biz zalimlerin, zorbaların, ırkçıların dışında kimsenin karşısında olmadık. Aleviler tarihi boyunca hiçbir halkın onurunu incitecek kalkışmadı, bulunmadı. Bundan sonra da böyle olacaktır. Dün bu ülkenin başkentinde dört ayrı yerde Alevilerin ibadethanelerine ve mekanlarına yapılan saldırıyı şiddetle kınıyoruz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Bu saldırının tüm yönleriyle açığa çıkarılması için kararlılıkla mücadele edeceğimizin bilinmesini istiyoruz. Hükümeti bir kez daha uyarıyoruz. Cemevlerini tanımayan veya ve anayasal statüye kavuşturmayan Alevilere her türlü insanlık dışı asimilasyon politikasına tabi tutan, hakir gören, aşağılayan yakışmalarınızı bu saldırıdan saldırılara zemin hazırlamaktadır. Taleplerimizi kabul edin ve ibadethanelerimizi yasal statüye kavuşturun. Elinizi, dilinizi inancımızdan ve inanç merkezlerimizden çekin. Biz tarif, bizi tarif etmeyin, tanıyın.
Provokatörlere karşı, kandan beslenen zalimlere karşı, ırkçı, gerici ve şeriatçılara karşı, savaş çığırtkanlığına yapan her türlü zihniyete karşı gelin canlar bir olalım. Çağrıcı kurumlar: Alevi Bektaşi Federasyonu, Avrupa Alevi Birlikleri Kon- Konfederasyonu, Alevi Dernekleri Federasyonu, Alevi Vakıflar Federasyonu, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı, Demokratik Alevi Dernekleri, Alevi Kültür Dernekleri, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği, Adana Alevi, Alevi Platformu.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, susturma, sıra sana gelecek.
Canlar, Adana'da katılımcı kurumlarımız: Meydan Cemevi, Pir Sultan Abdal Yüreğir Şube, Pir Sultan Abdal Seyhan Şube, Hacı Bektaş Veli Vakfı Adana Şube, Mücadele Birliği, Emek Partisi, Türkiye İşçi Partisi, Halk Evleri, Sol Parti, Ezilenlerin Sosyalist Partisi, İnsan Hakları Derneği, Çağdaş Hukukçular Derneği, Emekliler Dayanışma Derneği, Cumhuriyet Halk Partisi, Hakların Demokratik Partisi ve aramızda eski yirmi altıncı dönem milletvekilimiz İbrahim Özdüş. Ee, konuşmak